Başlasanıza.
Ama senin başladın.
Ben ne diyeceğim?
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza.
Merhabalar. Bugün Anadolu Kaşifleri olarak Bursa Cumalıkızık'tayız.
Gezmeye geldik.
Gezmeye geldik. Az önce
Az önce arabayı çok güzel yere park ettik. Arabayı çok güzel park ettik.
Şuradaki mavi olan dağa çarptı.
şuradaki <laughs> çekil oradan. Şuradaki kayaya çarptık.
Gözükmüyor ki. Kaya da gözükmüyor.
Kaya da görünmüyor. Bir tane yerliyle karşılaştık.
Ya bilmemiz lazım yani.
Bizi takip edeceğiz onu.
Niye ya?
Evet. Abi öndeki aracı takip et.
Karena ini Musafirhanesi kayaknya untuk tempat singgah.
Evet, Feyza sonunda konuştu. Feyza konuşabildi. Arkadaşlar cinli minli bir yere gidiyoruz biliyorsunuz değil mi?
Ben gelmem.
Ben çok korkarım.
Ben de gelmem, ben korkarım.
Ben çok korkmuyorum.
Ben de çok korkuyorum. Öyle yerlere gidemeyiz.
Hakan tek başına gidiyor.
Sol dedi.
Ben giderim.
Aha geldik.
Sol sol. Bir kere sol yaptık. Bu da ikinci sol.
Diğer köyler Yunan işgalleri tarafından yıkıldı. Evet arkadaşlar, Cumalıkızık Köyü'nü bitirdik.
Nasılsınız?
Şimdi ikinci rotamıza gidiyoruz.
Beğendiniz mi?
Evet.
Bence güzel ha.
Güzeldi.
Cidden bir ara bir gün kahvaltıya gelelim.
Tüm pazar evlerinden daha mı iyi, daha mı kötü bilemiyorum.
Ya şöyle, trekking ayakkabınız varsa gayet güzel bir yer.
Fikir yarın gidelim.
Perşembe günü.
Sağ taraftaki yuvarlak bina Panorama 1326 Müzesi. Yaklaşık 10 yıl önce açıldı. Bursa'nın fethini anlatıyor. Bursa 1326 yılında Orhan Gazi tarafından fethedilmiştir ve Osmanlı'nın ilk başkenti olarak kullanıma başlamıştır. Burada müzeyi görebiliyorsunuz. Birazdan yanından geçeceğiz zaten. Girişi ücretli olduğu için biz girmiyoruz.
Teleferiğe biniyoruz. Şu anda
Uludağ'a çıkacağız. Yaşasın.
Evet, geldik.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teleferi, şöyle dön. Teleferi.
Tırmanacağız, biraz daha tırmanacağız.
evet, karşımızdaki manzara mükemmel görünüyor. Şu an can atıyorum teleferiğe binmek için.
Şöyle dönsen.
Oo. <laughs> Haklısın.
Şurada.
Ürün yerleştirme bulunmaktadır.
Şu. Yok o tabela. Yanlış şey göster. Elsa.
Bir eksiğimiz var.
Acaba kim?
Onsuz yola devam edeceğiz.
Onsuz yola devam edemeyeceğiz nasıl hiç?
Arabanın anahtarları onda ya.
Onsuz yola devam edemeyiz.
Hayır.
Arabanın anahtarını alıp kaçtı.
Artık burada kalacağız.
Evet, teleferiğe bindik şimdi.
Biraz korkutucu bir yermiş burası ama manzarası çok güzel.
Evet. Giderek yükseliyoruz.
İstikamet Uludağ.
Uludağ'da da bir çekim yapacağız.
Evet.
Evet, ne çekeceğiz?
Ne çekeceğiz? Uludağ genel anlatacağız. Tarihçesini. Adı neden Uludağ?
Keşişli Dağ.
Ufak bir bilgilendirme.
Onları yukarıda.
Hop.
Spoiler, spoiler.
Lütfen spoiler, hayır.
Spoiler hafif. Teaser olabilir. Teaser olabilir.
Peki şu an Ebrar gerçekten korkuyor. <laughs>
Nasıl yapılıyor ya o?
Böyle.
Neyse onu da öğrendim. Teleferikteyiz arkadaşlar.
Anlamayan var.
Esen yine çıkmıyor ama.
Keselim onu, boş ver.
Kaldırsana arkaya.
Biraz iniyoruz aşağı doğru.
Şu an düşüyormuş hissi var.
Yavaş yavaş iniyoruz. Düşüyor mu?
Şu an gondoldaymış gibi.
Kızlar, midenizde o kelebek hissi oluşuyor mu?
Evet.
Oluşuyor bende şu an bakınca.
Ben de oluşmadı.
Bak.
Ben de oluşmadı.
Bak bir oluşuyor.
<laughs> Belki kız değilim.
Vallahi oluşmadı.
Ama çok gelirken ben bütün korkumu kullandım galiba ya.
Senin yüzü paylaşmıyor muydu?
Böyle işte.
Allah.
Ağaç, bitki, arabalar.
Kar, evet kar da var yukarıda, siz göremediniz. Biz size çekmedik karı.
Allah.
Benim en yaşlı özelliğim bu.
Ebrar teleferiğe bindiği zaman açıktı korkudan kapalı.
Evet.
Nasıl bir yorum, nasıl bir...
Esen hepimize salep ısmarladı. Çok çok koca yürek.
Hepimize
Esen başkanım, sen bin yaşa.
<laughs> Hayır, ısmarlamadım bu arada.
Esen.
Esen bize ısmarlamadı. Esen'i Soskom Başkanı'na atalım.
Hayır, yarışma yaptık.
Soskon başı ya.
Bu müzik hangi Reels'te kullanıldı diye. Ben bildiğim için salepim burada.
Ha, doğru.
salladın yalanı.
Ben de kendi elimi yaktım salep içebilmek için.
Ufak fedakarlıklar. Bunlar olur böyle şeyler. Yakalandı. Ufak ufak çaplı bir
Ben uyuyorum.
Hakan,
yakalandı.
Lütfen.
Ben yemek istiyorum.
Soskom'la seninle birlikte devam ediyoruz.
Soskom kadın lütfen salep içer misin?
Evet.
Hakan'ın klasik bakış.
Bütün videoda <laughs> sadece Hakan'ın böyle bakışı birkaç yukarıda.
Şey, birkaç yüksek şey.
Aynen.
Biraz kelleşmişiz ya.
Hayır, ben videoda olmuyorum diye verdim Hakan'a. <laughs>
Şimdi de Hakan sadece kendini çekiyor.
Evet böyle çekelim. Kadraja girin ya birazcık.
Evet. Tarihi yer gezimizden sonra <gasps> tarihi yerler geziyoruz arkadaşlar.
Küçük çocuğumuzu sevindirmek.
Bu şu anki tarihi yer durağımız neresi?
Bursa'nın tarihi pazarı.
Bursa'nın Salı Bursa'sı diyecek. Salı Pazarı.
Salı pazarı.
Bursa'nın tarihi salı pazarı.
Ve bu tarihi pazardan aldığımız tarihi bir şey var. Bu Selçuklu döneminden kalma bir erik olduğu söyleniyor genelde.
Erik. Ve şimdi burada bir kişi buzlu muhallebi de yiyoruz galiba.
Tarihi bici bici yiyeceğiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi bize tarihi bici bici hazırlıyor.
Bir tane yeter misin? Abi 5 tane olsun ya. Buyurun. Sağ olun. Tanesi 6 oluyor.
Çok heyecanlıyım. Hiç bici bici yemiş miydiniz?
Çocuklarını gezdiriyorlarmış gibi hissediyor olabilirler.
Bereket versin. Bağdat hurması.
Tadım.
Herkes yorum yapsın.
Al sen de.
Elini sadece. Tadı tulumba tatlısına her şekerpare.
Şekerpare.
Mis gibi mis.
Şekerpare
Bu bir bitki değil mi?
Hayır.
Hurma dediğine göre.
Değil. Hamur.
Bu hurma dedin ama.
şekli hurmaya benziyor sadece.
Şekerpare. Şekerpare. Hurma yok bunda ya.
Kemal Paşa.
Yok. Adı sadece hurmaya benziyor diye Bağdat hurması.
Hadi gidebiliriz.
Bursalılar bizi kandırıyor ya.
Bunun da hikayesi var bu arada.
Aynen.
Neymiş hikayesi?
Bu hikayesi Bağdat'tan bir tane adam geliyor Osmanlı zamanında. Cezaevinde kalıyor sanırım. Tatlının tarifini de sadece o biliyor. Bursa'ya geliyor. Bu tatlıyı üretip satmaya başlıyor. Sonra adam vefat ettikten sonra tatlıyı kimse yapamıyor. Çünkü adam tarifi kimseye vermiyor. Sonra işte millet deneye deneye yanına buna tatlının tarifini bir şekilde buluyor. Yani Bursa'da muazzam bir lezzet yani. Daha iyisini yiyemezsiniz. Harika ya.
Ebrar. <laughs> Uzun bir çarşının içerisindeyiz şu anda Bursa'da.
Kapat kapat. Kapat kapat. Bir şey anlatacağım şimdi.
İçerisindeyiz şu anda Bursa'da.
Kapat kapat. Kapat kapat. Bir şey anlatacağım şimdi. Şimdi bu gerimizde bir tane dayı var. Tezgah açmış. Bakın.
Hı. Şu anda sizlere çok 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 gizli ve güzel ve
Sadece Bursalıların bildiği özel bir bilgiyi paylaşacağız.
özel bir bilgiyi az önce Hakan tarafından gizli bir şekilde öğrendik. Şu anda size o bilgiyi Hakan anlatacak.
Ama önce buradan soldan dönmemiz lazım. Şöyle bir hikaye var. Uzun çarşıdan Tuz Pazarı çarşısına doğru giderken tezgah açmış bir dayı var. Yıllarca burada tezgahını açıyor ve bu dayının siz bilmeseniz de iki gözü görmüyor. Bu dayının iki gözü görmemesine rağmen yıllardır tezgahını işletiyor. Çünkü Bursa halkı ve gelen turistler Tamamen birbirlerine gönülden gelen güvenle alışverişlerini yapıyorlar. Kimse hırsızlığa yeltenmiyor. Bu sayede dayı da buradan yıllardır ekmeğini yiyebiliyor. Dayı çok yaşlı bir dayı. 80'i devirmiş bir dayı. İki gözü görmüyor fakat burada ekmeğini çıkarıyor. Hikaye böyle bir şey.
Çok yüreğime dokundu bu hikaye benim.
Sağdan.
İnsanlık konusunda birazcık umudum yeşerdi artık bu hikayeyle birlikte.
Yani bu arada dayının sattığı şeyler de yani çok değerli şeyler değil. Yani yara bandı satıyor. İşte incik boncuk taş satıyor. Ufak tefek şeyler satıyor ama
Peki kimsenin hırsızlığa yeltenmediğini nereden anlayacağız?
çünkü hırsızlığa yelten birisi yakalanırsa çevre esnaf tarafından linç edilir ha.
Ha doğru, evet, Bursa.
Ufak bir tehdit yani.
Yani bir de hani kapalı çarşı kültürü, işte uzun çarşı kültürü, her neyse ismi. Hep böyle şeylere de dayanır yani esnaflar arasındaki, evet, dayanışma.
Evet, aynen öyle. Esnaf dayanışması.
Güzel bir hikayeydi. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Bizi takip edin.